Merhaba arkadaşlar. Güzel bir kahve yapalım. Bu yaz aylarında soğuk kahve. Donmuş muzlarımızı blenderımızın içine atıyoruz. Üzerine süt. Tabii ben biraz <laughs> döktüm. Daha sonra normal bildiğimiz Nescafe. Ben 2 kişilik yapmaya <laughs> karar verdim bundan sonra. Biraz daha süt ekledim. Bu kadar basit. Sonra blenderdan geçiriyoruz. Yaz aylarında hep canımız soğuk bir şeyler istiyor. Sıcak kahve de içemiyoruz tabii ki. Enfes bir lezzet oluyor. Denemenizi öneririm. Hepinize şimdiden afiyet olsun.